Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili balık etkili, balık enerjisindeki arkadaşlar için bir yakın gelecek okuması yapacağım. Tabii ki kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz de diyelim. Sevgili balıkların, balık etkili arkadaşların iş hayatı, kariyer hayatı, aşk hayatı, ilişkiler bu gibi temalarına bakarken bunlara ek olarak tabii ki bir yakın gelecek okuması da genel anlamda mesajları da sizlere taşıyacağım. Tarihler vererek gideceğim ya da tarih paylaşacağım. O yüzden lütfen odaklanalım. İyice odaklandıktan sonra şöyle kartlarımızı bir karalım, başlayalım. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şimdiden şifa olsun diyelim. Bakalım kartlar bizlere neler gösterecek, birlikte inceleyelim. İlk olarak para yedilisi kartı, kupa beşlisi kartı, yıkılan kule kartı ve değnek beşlisi kartı. Şimdi sevgili balık etkili arkadaşlar, burada sizlerin özellikle ama özellikle hayatınızda çok fazla aslında mücadele, emek, bu tarz düşünme, bunlar artık klasik şeylerdir. Bunlar çok net bir şekilde burada gözüküyor. Fakat farklı olanı söylemek adına burada kartlara baktığımda sizin hayatınızda artık ani gelişmelere ihtiyacınız olduğunu, artık haksızlıklara, beklemeye, sessizliğe, pasifliğe ya da hak etmediğiniz insanlar, hak etmediğiniz durumlarla karşı karşıya kalmaya tahammülü olmadığını görüyorum. Bu yüzden aslında sevgili balık etkili arkadaşların artık mücadele verdikleri alanla ilgili tamamen aslında baktığımızda mücadelelerinin iyi gittiğini, iyi sürdürdüklerini ve bu mücadele akabinde artık hak ettikleri ya da olması gereken etki ve enerjileri yavaş yavaş alacakları döngülerinde yavaş yavaş başlayacağını ifade etmek istiyorum. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Net tarih daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada bu mücadeleniz içsel olabilir, dış dünyaya karşı, bir insana, bir duruma karşı olabilir. Hiç fark etmez. Yani ne olursa olsun mücadelenizin artık sonuna gelmiş ve artık birazcık daha ani, gerçekten sürpriz, gerçekten hani böyle sizi motive, teşvik edecek. Çünkü yorgun olduğunuzu görüyorum. Düşüncelere daldığınızı kupa beşlisi, para yedilisiyle görüyorum. Ama baktığımızda hangi alanda olursa olsun hayatın gerek maddi gerek manevi anlamda alanlarında tam anlamıyla aslında o savaşınız bitmiş, savaşın galibi olmuşsunuz ve artık gerçekten kazanmak, iyi etkiler almak, iyi enerjiler almak, İyi enerjiler tecrübe etmek adına da güzel bir döngünün tam da kapısında, gerçekten merkez noktasında durmakta olduğunuzu görüyorum. O yüzden bence bir şeyler değişirken, bir şeyler dönüşürken hiç ummadığınız kadar farklı etkilerle ve güzel enerjilerle karşı karşıya kalacak olduğunuz bir dönem ve döngü içerisine doğru ilerlerken tek yapmanız gereken şey değnek beşlisi ve yıkılan kule kartıyla artık gerçekten yorulduğunuz için arkanıza yaslanın, mucizeleri bekleyin. Yani balıklar sadece aslında kendisiyle ilgili de düşünmez. Hani kimileri evladı, kimileri sevdiği insan, kimileri işte bir arkadaşı için bile, bir yakını için bile çok fazla düşünür. Ya ne yapacak, ne olacak, acaba hayırlısı bu mu, şöyle mi, böyle mi? Tamamen aslında bu dönem size şunu öneriyor. Sizin için de sevdikleriniz için de birazdan tarihler vererek de aşk, kariyer ayrı ayrı inceleyeceğim ama neyi seviyorsanız ya da ne hoşunuza gidiyorsa, neyi ilerletmek, neyi sürdürmek istiyorsanız onu yapmalısınız. Bunu yaptığınız, bunu sağladığınız takdirde sevgili balık etkili arkadaşlar, hayatınızın değişim dönemleri, değişim döngülerinin tam da ortasında, merkezinde olduğunuzu ifade etmek istiyorum. O yüzden ani gelişmelere, hareketliliklere, gerçekten böyle yoğun bir dönem ve döngü etkisine, enerjisine karşı son derece dikkatli olun demek istiyorum. Ki baktığımda da hani enerjisel bir problem var mı ya da bir sıkıntı var mı diye kontrol ettiğimde de hiçbir şekilde hani kısmetinizde, kader çizginizde de bir kapalılık durumu görmüyorum. Şöyle devam edelim. Birazcık artık iş kariyer hayatına bakmak istiyorum. Bu genel açıklama, genel bakışın ardından. Kupa sekizlisi, İmparatoriçe kartı, kılıç üçlüsü kartı ve değnek prensi kartı. Şimdi balık etkili arkadaşlar ya güncelde ya yakın geçmiş enerjilerinde işten çıkmış olabilirsiniz, çıkma fikriniz olabilir. İşle alakalı stresli, yorucu, karmaşık ve kaygı veren bir süreç. Kariyer hayatınızda böyle bir döngü içerisinde olabilirsiniz. Ama aslında kartlar şunu söylüyor. Sıkıntı çektiğiniz, zorluklar yaşadığınız bu süreç sevgili balık etkili arkadaşlar için aslında bolluk, bereket öncesindeki, hemen onun öncesindeki dönem derler ya, hani böyle köprüden önceki son çıkış. Gerçekten o tarz, hani böyle o minvalde, o seviyede bir döngü içerisinde, dönem içerisinde olduğunuzu görüyorum. Lakin ben hani bu döngünün, bu dönemin çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Yani aslında baktığımızda yukarıda da dedim ya, hani o sıkıntıları çekmişsiniz. Yani o sıkıntıların olduğu alan, o problemlerin olduğu enerji alanı, tüm bunlar ile alakalı artık o vermeniz gereken mücadeleyi çoktan vermiş, çoktan tamamlamışsınız. O yüzden artık iş hayatınızda bir bolluk bereket olacak. Bu şöyle de olabilir. İş hayatınızda çok çalışırsınız ama karşılığını alırsınız. İş hayatınızda işte bir süre iş fırsatlarına bakınırsınız, iş bulamazsınız. Kaygılanır, korkarsınız ama bir bakarsınız sonrasında işte Çok fazla, yani bol bol iş imkanı elde edersiniz. Sizin için ve çevrenizdeki sevdikleriniz için özellikle biraz da aslında planlamadığınız şekilde yorgunluk, sıkıntı, kargaşa, karmaşa, inişler, çıkışlar, bu döngüler akabinde, bu döngüler neticesinde tamamen rahatlama durumlarının, dönemlerinin başlayacak olduğunu düşünüyorum. Bu aralar özellikle balık etkili arkadaşlarda şöyle bir durum var. İş yükünüz çok ağır olabilir ya da kariyer konularında yükünüz çok ağır olabilir. O yüzden değnek prensi kartıyla yanlış kararlar alabilirsiniz. Benim naçizane tavsiyem, hani ani gelen teklifleri çok değerlendirmeden üzerine düşerek yaklaşmayın. Ya da bunun haricinde işte ani gelen tekliflerin de ötesinde mesela ani bir istifa, ani bir işten ayrılma, işten ayrılmanın da ötesinde ani bir takım hareketlilikler kariyer hayatınızda önermiyorum. Ama dediğim gibi sıkıntılarınız bolluk bereket enerjilerine dönüşerek hayatınızın geneline ve bilhassa da aslında kariyer hayatıyla birlikte maddi manevi tüm hayat koşullarına, tüm hayat segmentlerine, alanlarına şifa, bolluk, bereket enerjisi taşıyacak, getirecek diye düşünüyorum. Burada özellikle iş ve kariyerle ilgili konular çerçevesinde şunu hissedebilirsiniz. Enerji olarak ya da frekans olarak baktığımızda sırtınızdan bıçaklanmalara da hazırlıklı olun ya da bıçaklanmış da olabilirsiniz. Hani arkadaşınız ayağınızı kaydırır, hak etmediğiniz bir yere gidersiniz, bir şeyler olur. Yani iş hayatında özellikle o yüzden çok fazla kimseye de güvenmemeniz, gerek yeni gerek eski ortamlarda her zaman insanlara karşı da mesafeyi koruyan bir tavır tutum içerisinde olmanız çok çok önerilen bir durum. Birazcık aşk hayatınıza bakmak ve tarihler almak istiyorum. Değnek üçlüsü kartı, Azize kartı, kupası kartı ve denge kartı. Şimdi burada aslında baktığımızda bu dönemde aşk hayatınız, mesela iş veya diğer konular, parasal konular, bunlar birazcık dalgalı gibi gözüküyor. Ben burada da özel açımlarda da dürüstlükten yanayım. Ha, dalgaların sonu refah ferah enerjisi olduktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Ama aşk hayatınızda bunun aksine baştan sona bir balans var. Baştan sona bir denge var. Gerçekten bir ahenk, bir uyum, çok büyük bir mutluluk çemberi var. Sizin veya çevrenizin bu aralar düğün gündemleri, evlilikler, yuva kurma, ciddi ilişki temaları, ilişkilerde huzur enerjileri, bunlara erişme imkanınız çok olacak. Ama ilişkilerle alakalı en çok dikkat etmeniz gereken şey sevgili balıklara naçizane bir önerim. Çok sevmeyin, çok ipin ucunu kaçırmayın. Tabii ki elinizde değil. Hani ben birazcık daha mübalağa yapıyorum daha anlaşılır olması adına ama ya da çok böyle sevdiğinizi belli etmeyin. Sevginizi çok vermeyin. Mantığı da her zaman bir köşede tutun. Yani salt sevgiyle gitmeyin demek istiyorum. Mantık, duygular aynı anda ikili bir şekilde ilerletirseniz aşk hayatınızda da çok güzel adımlar, sağlam adımlar atabilirsiniz. Kupası aslında tekliflerden bahseder ve değnek üçlüsüyle burada bir evlilik teklifi olur, ilişkiye başlama teklifi olur, bir arkadaşın sizi biriyle tanıştırayım teklifi olur ya da bir şekilde baktığımızda bir partneriniz, aklınızda bir insan varsa onun farklı insanlar tarafından talep gördüğüne tanıklık edebilirsiniz veya onun üçüncül dış faktör, işte bir başka kadın, başka bir erkek, ailesi, arkadaşları dış dünyadan sizden koparılmaya çalıştığına dair döngülere de tanıklık edebilirsiniz. Bu noktada da işte duygularınızın ötesinde mantık ve akıl enerjisini de çalıştırırsanız gerçekten çok güzel dönüşler ve sağlıklı ya da sağlam bir takım frekanslar alma şansına, elde etme şansına sahip olabilirsiniz diye düşünüyorum. Kıymetli balık etkili arkadaşlar. Şimdi birazcık net tarihler vermek istiyorum. Bilenler bilir, ben her zaman tabii ki özel açımlarda daha net tarihler verir. Ama net tarih burada da vermekten yanayım. Bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama baktığımızda özellikle çok uzak bir vade değil bana kalırsa ama 1 Ekim tarihine kadar, o haftaya kadar, o haftanın başını pazartesi günü hangi günse takvimden baz alın. Bu gündemleri yaşama şansına sahip olabilirsiniz. Bu tarz etkiler, enerjiler hayatınızın merkez noktasına oturabilir demek istiyorum kıymetli balık etkili arkadaşlar. Şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. Çok sevdiğim kartlardır. Bakalım mesajları bizlere ne olacak? Sadakat kartı, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Yani artık burada hayatınızda kalıcı işler yapacaksınız. Ve artık işte kendinize güvenmeniz, en güvenilir benim kafa yapısı içerisine geçmeniz ve gerçekten hayatınızda da artık gerek iş olsun, gerek aşk hayatı olsun artık birazcık daha böyle güvenilir simalar, yani sırtınızı yasladığınız takdirde sizleri pişman etmeyecek insanlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani birazcık daha tabii ki küçük bir kesim içinde şu durumdan bahseder. İlişkilerinizde ikili ilişkiler, özellikle aşk alanında veya iş kariyer konularında arkadaşlık mesela ihanet, hiyanet enerjisi olabilir. Bu tarz durumlara karşı da dikkatli, hani ekstra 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 temkinli bir tavır ve tutum içerisinde kalmanın çok çok mühim ve önemli olduğunu düşünüyorum. Tabiat kartı bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Gözünüzde çok büyütmüş, çok farklı noktalara taşımış olabilirsiniz. Bir kişiye olur, bir duruma olur. Lütfen bu noktada Sevgili balık etkili arkadaşlar, naçizane önerim, naçizane tavsiyem, çok da birine bağlanmayın. Diyorum ya, her zaman siz ve mantığınız bu dönemde ön planda olsun, en azından kolektif için. Ayrılık kartı, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu. Bulunduğunuz ortamdan kopmak isteyebilirsiniz, uzaklaşmak, izole olmak isteyebilirsiniz ve bunun haricinde tabii ki ilişkiler, iş hayatı, ayrılık temaları, uzaklaşma, kopma temaları da yine sevgili balık etkili arkadaşların gündemine gelebilir. Yani bu tarz etkilerle de karşı karşıya kalabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen konuşma kartlarından alacağım. Çok önemli, muazzam değerli kartlardır. Aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara, evrenden size, sizden evrene çok önemli mesajlar veren kartlardır. İyice o yüzden odaklanalım. Ben normalde 2 tane seçiyorum ama 3 tane seçeceğim. Hani siz de tabii ki ister hepsine niyet edin, ister sadece bir tane seçin, ister 2 tane. Ters gideceğim. Şu 3. kartımız, şu ikinci kartımız olsun. Hemen şunu da yine görünür yapalım. Şu da birinci kartımız olsun. Şöyle kartları size yaklaştırayım. Dediğim gibi 3, 2 ve 1 şeklinde gidiyor. Niyetlerimizi yorumlarda alalım. Tabii ki hangisini seçtiysek, işte üçüncüyü seçtim, ikinciyi seçtim, birinciyi seçtim gibi. Bu enerjileri en çok artıran, en çok güçlendiren şeydir. Ben şöyle kartlarla sizi baş başa bırakayım. Hem yorumlarda niyetlerinizi alın, hangi kartı seçtiğinizi söyleyin. Hem de iyice odaklanın. Sonrasında kartların mesajlarını birlikte okuyalım. Şimdiden şifa olsun. En güzel enerjilerle şöyle 3 numaradan başlayacağım. Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Yani arzulanacağınız, kendinize değer verip en ön planda benim dediğiniz takdirde yukarıda belirttiğim tarzda yaşayacağınız mucizelerin sizlere şifa katacağı, enerjinizi artıracağı bir döngü kapıyı çalmak üzere diyelim. İkinci kartımız, seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Evrenin veya bir takım insanların sizinle alakalı planları olabilir. Yani bir şeyler bitmemiş, sona ermemiş ve hala aslında farklı şeylere tanıklık etmeye hazır olmalısınız. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor diyor. Birinci kart. Özellikle ailevi problemleri işaret eder. Tabii ki ilk anlamı evlilik temalarıdır ama hayatınızda ulaşmaya çalıştığınız noktalarda farklı dıştan insan müdahalelerinden de bahseden bir karttır. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz diyorum. Şimdilik çok çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.